Gerek e, iki bin on altı yılında ülke genelinde başlatmış olduğumuz imar planı ve emirname çalışmalarında koymuş olduğunuz e, katkılar, birlikte yapmış olduğumuz çalışmalardan dolayı ülkemizin gelişmesine yönelik e, ortaya e, koyup da harcadığımız efordan dolayı da e, katkı koyan herkese de teşekkür etmek isterim. Yine çok önemli bir çalışmamız ve hala daha bu bizim içimizde olan bir çalışmanın sonlanması ki bu son kurulan bakanlık döneminde de arzu ettiğimiz bir e, daireydi. O daireyi tabii ki e, bir şekilde alamadık ama yine de o dairenin e, o bizim yapmış olduğumuz çalışmanın hayata geçmesiyle ilgili önerilerimizi biz sunduk. E, hala daha bugün oldu herhangi bir e, çalışma olmuş değildir. İnşallah önümüzdeki süreçte görev aldığımızda ve yapmış olduğumuz çalışmanın sonlanmasını da görme arzusu içerisindeyim. Nasıl ki imar planı ve emirnamelerle ilgili yaptığımız çalışmalar e, varsa yine e, gençlerin kendi bölgelerinden göç etmemesiyle e, ilgili kırsal kesim arsası yerine e, yöresine göre, bölgesine göre, dokuya göre e, o bölgeye zarar vermeyecek şekilde e, gençlerimize e, binaların, evlerin e, yapılması ve kira öder gibi ev sahibi olmasına yönelik yaptığımız bir çalışma var. Bu çalışmanın içerisinde de yüzde kırk civarında e, tabii ki bu vergiler ve yapılan çalışmalardaki muafiyetlerin hesaplanması sonrasında yüzde kırk civarında bir de düşük fiyat olmasını hesaplamıştık Müteahhitler Birliği ile e, birlikte. Umarım e, bu önümüzdeki süreçte gençlerimizin kendi bölgelerinde kalmasını sağlamak için bölgesine ve yöresine göre yapacağımız konutların e, gençlerimizin o bölgede kalıp kendi bölgelerini geliştirmesini sağlamış olacağız. Bu da birlik beraberlik içerisinde olup hayata geçireceğimiz projelerimizden bir tanesidir. Bunu da Müteahhitler Birliği ile yaptığımız çalışma olduğunu da tekrar ifade etmek isterim ve teşekkür etmek isterim. Önemli bir proje. Sadece bunlarla ilgili değil, buna benzer projelerimizin de önümüzdeki süreçte olduğunu ve yine birlik beraberlik içerisinde çalışıp ülkeye kazandırma niyeti içerisindeyiz. Nasıl ki geçmişte Az önce saymış olduğumuz projeler üzerinde çalışırken ki bütün hayalimiz bunların hayata geçmesiydi. Yine önümüzdeki süreçte de yapacağımız çalışmalar sonrasında e, memleket hayrına olması gereken neler varsa bunları birlik beraberlik içerisinde müteahhitlerin de katkısıyla e, hayata geçirmek için çalışmalar yapıp onları da e, hayata geçireceğiz ümidiyle. Ben şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bütün Müteahhitler e, Birliği'ne, bütün müteahhitler, müteahhit ailesine de, e, müteahhitlere de çok teşekkür ederim. E, desteğiniz için de e, çok çok teşekkür ederim. Elbette ki müteahhit arkadaşlarımız içerisinden de partimizden aday olan arkadaşlarımız var. Onların da e, çok ciddi projeleri var. Demokrat Parti olarak ortaya koymuş olduğumuz bu projelerin üzerine proje koyan arkadaşlarımızdır. Bu aday olan arkadaşlarımızın ve sizlerin de e, yapacağımız çalışma sonrasında da ülke geneline, e, gençlerimize özellikle hayrına yapacağımız bu işlerin sonlanması ve bunu görüp yaşamamız dileğiyle tekrar teşekkür ederim.
Yani Fikri Ataoğlu ve <clears throat> Demokrat Parti bizim nazarımızda yeri farklı. Sayın Başkan'la e, çocukluk arkadaşıyız. elli yıla yakın bir geçmişimiz var. Dolayısıyla çok e, farklı bir sevgi, saygı bağı var aramızda. E, ama onun yanında Demokrat Parti <clears throat> demokrasimiz açısından çok büyük anlam ifade eden köklü partilerimizden bir tanesidir.